Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Caddebostan İstanbul'dan sesleniyoruz. Narna Bebek Çocuk mağazasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın
Fikret Akbaş.
ve mağaza marka müdürümüz değil mi?
Evet, Ceyda Akbaş.
Ceyda Akbaş ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar Ayşe Hanım.
Fikret Bey, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü biliyorum ki çocuklarımız gerçekten her şeyin en iyisine, en güzeline layıklar ve Narna da bu amaçla bizlerle buluştu. Buranın keyifli bir kuruluş hikayesi var ve ben bu hikayeyi sizden dinlemek istiyorum.
Teşekkür ederim. Ben kendim ve eşim emekliyiz. Emekli eğitimciyiz. Uzun yıllar çocuklarla, bebeklerle çok uğraştık. Bu sektör bize çok yabancı olduğunu görmedik. Dolayısıyla böyle bir girişimde bulunarak
Değil mi? Kendi yavrularımıza yıllar yılı hep araştırmacı olduk.
evet, kaliteli ürünleri bebek, çocuk, anneye yönelik tekstil ürünlerini inceleyip araştırmak ve mağazamıza temin ettikten sonra uygun fiyat koşulları ile güvenli bir şekilde buluşturmak.
Bizlerle buluşturdunuz.
Amacımız bu.
Yani bu amaç 4-5 yıldır bizlerle en iyi şekilde hep ilerleyerek devam ediyor. İnşallah daha da uzun yıllar bizlerle olursunuz diyoruz. Peki efendim, burada Narna olarak aklımıza neler gelmeli? Narna deyince hangi, yani burada hani aslında A'dan Z'ye zannediyorum tüm aksesuarlar dahil olmak kaydıyla bizlerle buluşmuş durumda değil mi?
Evet, normalde evet.
Ceyda Hanım biraz anne olarak biraz...
<laughs> Ben de çiçeği burnunda bir anneyim. 0-14 yaş gruba hitap ediyoruz mağazamızda. Daha çok annelere yönelik olarak öncelikle kaliteli ama fonksiyonel, yani piyasadaki ürünlerden bizi ayıran en büyük özelliğimiz fonksiyonel, pratik, kullanışlı ama bir o kadar da şık ve eğlenceli ürünleri müşterimizle buluşturmaya çalışıyoruz.
Değil mi? Burada bir bebeğin giymesi gereken %100 pamuklu bütün ürün yelpazesi değil mi?
Pamuklu, evet, ona çok önem veriyorum. Özellikle ürünleri ben seçmeye çalışıyorum. Çünkü ben bir anneyim. Öncelikle kendi kullanımımı öncelikli yapıyorum.
Yani şunu mu? Değil mi? Çocuğuma giydirmediğim hiçbir şeyi satışını yapmıyorum.
Hiçbir şeyi buraya getirmiyorum. Evet, buna çok önem veriyoruz.
Bunun yanında bebek odası, biz mağazamız iki katlı. Üst katımızda bebek odası dediğimiz içerik olarak halı, uyku seti, nevresim takımı, perde, aydınlanma, mobilya süsü, mobilya kulpu gibi anti alerjik, antibakteriyel, anne Bebek çocuk sağlığına uygun ürünleri temin edip mağazamızda alıcılara ulaştırıyoruz.
Evet. Mağazamıza sunuyoruz.
Süpersiniz. Burada o zaman Narna deyince şu cümle o zaman çok doğru olur. A'dan Z'ye 0-14'ü ve anneleri ilgilendiren tüm ürün yelpazesi en kaliteli bir şekilde ama uygun fiyatlarla
İlgilendiren. Evet.
İnternet üzerinden, aynı zamanda internet üzerinden veya alıcıların şahsen mağazamıza müracaatı ile.
buluşmuş durumda. Hemen ona değinmek istiyorum çünkü çok keyifli bir sitemiz var.
Evet.
Sitemizin adını almak istiyorum sizden Ceyda Hanım.
Sitemiz narna.com.tr. TR.
Narna.com.tr olarak bizlerle buluştu.
Buluştu. Evet, çok kısa bir süre önce buluştu bizlerle.
Peki efendim şu...
Aynı ürün, burada gördüğümüz tüm ürün yelpazesini sitemizden anneler temin edebilirler.
Bir tık kadar yakınız diyebiliriz.
Evet, görmek isterlerse gelip görüp dokunabilirler. Şimdi internet biliyorsunuz çok fazla satış detaylı olarak ama anneler çok önem veriyorlar hani ürünü ellemeye, görmeye, bir dokunmak istiyoruz.
Detaylı olarak bizlerle buluşuyor. Bir dokunmak istiyoruz değil mi?
Buradan da gelip görebilirler ürünlerimizi.
Burada bir showroom niteliğinde çok butik bir mağazamız var. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Kaliteyi uygun fiyatla buluşturduğunuz için. Burada tekrardan size dönmek istiyorum Fikret Bey. Çünkü bir kurucu olarak sizlerle bu röportajı yapıyorum efendim. Burada bulunan ürün yelpazesi belirli markalarla bizlerle buluşuyor. Gerek ithalat anlamında gerekse Türkiye şartlarında özel olarak ürettiğimiz anlamında. Bütün bunların yanı sırada bir ihracat gerçekleştirmiş durumdayız. Yani dış ülkelere yönelik çalışmalar var bu konuyla ilgili. Hemen soralım, hedefler neler diyelim Ceyda Hanım.
Hedeflerimiz öncelikle kendi markamızı yaratmak. Bundan yani sonraki adımımız bu olmasını istiyoruz. Bunun üzerinde çalışıyoruz. İşte ürün yelpazemiz zaten ortada. Bunları kendimiz, kendi zevkimize, kendi kalitemize göre bir ürün yelpazesi oluşturup kendi Narna markamızı müşteriyle buluşturma hedefimiz var.
Süper. Şu an çünkü birçok marka bizlerle buluşmuş durumda. Bunun için bütün dünya fuarlarına giderek en iyiyi, en güzeli, en kaliteliyi bizlerle buluşturuyorsunuz.
Evet. Evet.
İnşallah sizin de söylediğiniz gibi gelecek zamanda da sadece Narna markasıyla ama hep kaliteyle bizlerle olursunuz diyor.
İnşallah. Bizim de bir kendi ürünü. Evet, inşallah.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Biz de çok teşriflerinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Genç TV ekibine de teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Sağlıcakla kalın ama hep bu güler yüzlerle birlikte.
Hep birlikte.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Caddebostan İstanbul'dan Narna Bebek Çocuk Mağazası'ndan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra bebek ve çocukta yeni bir marka doğdu diyoruz. Narna. Söz merkez stüdyolarında.